Uçamıyoruz, ne yapak arkadaşlar? Lan? Arkadaşlar bu oyunu oynuyoruz bugün de. Hadi lan oynasana lan. Araba değiştirecek belki. O zaman bir yere çıktık da. Hadi lan. Güzel oğlum ya ha. Ya Allah. Şimdi saldım. Arkadaşlar çok pis düşüyoruz, düşüyoruz, düşüyoruz. Ay. Fay. Ve fake. Bu hiç güzel düşmedi ki. Bir daha düştürek hadi. Sessiz. Bakmadı. Dur bir tane dur dur. Şöyle gel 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 gel. Tam buradan kalkarız herhalde. Bu yol iyi çünkü. Hadi Allah bismillah. Allah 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 Allah. Tamam kalktık kalktık. Şimdi uçalım. Hii. Arkadaşlar belki onun linkini açıklamaya koyarım. Belki ama koymayacağım. O yüzden siz sonuna kadar izleyin. Hadi be oğlum ya. Ama arkadaşlar oyun çok güzel, size söyleyeyim. Bir tane de araba oyunu göstereceğim. Yeter herhalde ya. Bir çıktığımız yeter. Hadi saldım motorları. Hadi bakayım düşüyoruz arkadaşlar. Düşüyoruz düşüyoruz. Video için peki yapamadım ama neyse siz bana abone olun ha. Kötü bir yere düşüyoruz neyse. Düşüyoruz ya Allah. Çok pis düşüyoruz. Ne oldu oğlum? Hı. Oh, yeni araba gelmiş. Taksi mi lan bu? Yok, taksi değiliz biz. Bizim kendi süslü arabamız var. Taksiye binmek ne gerek lan? Siktir lan. Dur oğlum yapamadık. Dur. Havalı şey yapacaktım. Arkadaşlar bu arada son günlerde aklıma bir şey takıldı. Deadpool kötü mü, kötü biri mi, iyi biri mi? Yorumlara yazın. Deadpool. Bence iyi biri ya. Kötü biri değil ya. İyi bence. Şöyle çıkalım. Çıksana oğlum. Ya Allah.
Bir çık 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 çık. Bir daha düşeceğiz arkadaşlar. Şunları bırakacağım. 3, 2, 1. Bıraktım. Hadi düşüyoruz. Allah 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 Allah. Güzel bir yere düşelim ha. İyi iyi iyi, orta iyi, orta iyi. Çok olmadı. Lan çok kötü düşüyoruz. Ana, bunun altında deniz varmış lan. Ana. Çok saçma bir şey. Bir daha düşüyoruz arkadaşlar. Gaz bitti. Gazımız bitti. Gazımız dolsun. Arkadaşlar bu videoda şu ikisini almaya çalışacağım. Onlar çok kral araba duruyor. Uçan araba oyunları yazın zaten çıkıyor arkadaşlar. Üçüncü mü ikinci mi ne? Sırada çıkıyor. Tamam. Çok güzel uçuyoruz. Şimdi arkadaşlar buradan direkt süreceğiz. Dur ya. Dur. Heh, git böyle. Böyle salıyorum ben birkaç dakika. Aslında bir dakikada birkaç saniye daha salarız da neyse. Dakika diyoruz. Arkadaşlar niye uzun zamandır video gelmiyor? Tekrar hesap kasmaya başladım, onun için gelmiyor. Tamam mı? O yüzden yorumlarda belirtin. Yeter herhalde ya. Salıyoruz. Biraz da hesap kasıyoruz, onun için video gelmiyor. Diyoruz. Abo, çok pis yere çakılacağız. Abo, çok pis. Tam yere çakıldığımızdan durduracağım lan. Arkadaşlar acaba nasıl olacak? Merak eden var. Aa, bu düşüyormuş daha. Evet. O düşüyormuş hala arkadaşlar. O yüzden siz bu oyunu yüklediğinizde oraya dikkat edin. Neyse şöyle biraz yon yon biraz da kutlu kayışlar göz kamaştırıyor bizim çocuklar yapar. Ya da bu çok iyi değil ya. Ben başka bir araba oyununa geçeyim arkadaşlar. İki araba oyunu tanıtacağım. Birincisi buydu. Birincisi buydu. Şimdi şuradan ha, burada. Bunu açalım, bu da çok güzel arkadaşlar. Yükleyip oynayabilirsiniz.
Pes. Herkes de bir pes çıkartmış ya. Close. Bunun arka plan müziği de çok güzel. Yon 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 kayışlar yapıyoruz arkadaşlar. Yan yan virajda kutlu kayışlar göz kamaştırıyor bizim topraklar. Lan. Hı. Hı. Şuradan gidelim. Git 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 git. Yan yan virajda kutlu kayışlar. Ben şuradan gidelim, orada ödül varmış. Gir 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 gir. Girsene oğlum. Heh. Bir arabayı açmak için. Başka arabalar da var, gösterebilirim. Ama ben en çok bunu seviyorum. Bunun mega skinini aldım. Bunun kıyafetleri de çok güzel. Yani arkadaşlar bu oyunda istediğinizi yapabilirsiniz. Çok güzel bir oyun. Tavsiye ediyorum. Bak şimdi. Burada en sevdiğim yere gideceğiz arkadaşlar. Radara. Şeye gideceğiz işte. Radar da var orada da. Havalimanına gideceğiz. Airport. Burada giremedik, dur. Şöyle girek. Şimdi arkadaşlar çok cool hareket yapacağım. Ya hadi geliyorum cool hareketimiz. Yan yan virajda kutlu kayışlar. Lan! Şerefsiz. Aldık lan. Oo. Şimdi arkadaşlar size çok cool hareket yapayım mı? Çok cool hareket, çok cool hareket. Bakın oradan döneyim mi? Hadi dönüyorum lan. Dönemeyenlere de yap. Dönemeyessin diyenlere de. Ne oldu lan? Ne oldu? Sus pus oldunuz hadi. Hadi. Hadi yallah. Dönemezsin diyenler sus pus oldu. Şimdi arkadaşlar buradan buraya. Tamam, böyle iyiyiz. Böyle geri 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 geliyoruz. Tamam, şimdi basıyoruz. Şimdi bas, şimdi bas. Buraya in yer. Hadi bakın arkadaşlar, şimdi uçuyoruz ve uçtuk. Bayağı uçtuk ha. Lan götürsene şerefsiz. Orada da lan var. Ne, şurada şey vardı galiba. Gördüm yani, uçarken gördüm.
Şak. Gitsene oğlum. Araba mahvoldu, biraz tamir edelim. Arabanın ağzı yüzü burnu dağıldı. Şimdi şu rampadan yan kopacağız. Hop. Hadi. Lan. Şerefsiz mi kaldık burada? Ha, gidebiliyoruz, tamam. Böyle biraz dönek. Şurada radar var arkadaşlar. Göstererek dönerken. Lan dönsene sen. Lan! Şerefsiz düşürdüler bizi. Neyse. O şurada çok güzel rampa var. Ve fiu, şak. Arkadaşlar bu arada kulübü kapattım. Size diyeyim. Biraz tek kulübe gelmeyin. Kapattım çeşitli nedenlerden dolayı. Şuradan çıkmaya çalışacağım arkadaşlar. Şurada çok güzel. Şurada çok güzel. Siz söyleyin. Şuradan çıkmaya çalışacağım. İki oyununda bir uçan araba oyunu gösterdik. Biri de şöyle oynama oyunu gösterdik ya çıkmayacağım vazgeçtim. Arkadaşlar bu arada artık yürüyüşe kilo vermeye başladım. Beni tanıyanlar tanır. Kilo vermeye başladım. Bir tane yer var arkadaşlar, yürüyüş yeri. Orada yürüyorum her gün. Saat 1'de çıkıyorum, 1-1.30 gibi. İsterseniz siz de görebilirsiniz yani. 1.30, 1, 1, 1.30 gibi çıkıyorum. Hatta şimdi bile çıkarım da. Canım istemiyor. Bugün çıktık çünkü bugün yürüyüşümüzü yaptık. Yarın gelen gelsin abisi. 1-1.30 gibi çıkıyorum ben. Yürüyüş yerinde. Boğazlayan'da. Yozgat Boğazlayan yazın. Yürüyüş yeri yazın, ben oradayım. Şuradan çıkalım. Çıkacağız. Tamam hadi. Arkadaşlar gelebilirsiniz. 1-1.30 gibi çıkıyorum ben. Yarın belki olmayabilirim ama.
Dön lan. Heh. 1.30, 1, 1.30 gibi çıkıyorum. Gelin. Şu rampadan atlayıp videoyu bitireceğim arkadaşlar. Yakında Brawl Stars videosu da gelir. Geldik. Bura çok güzel. Şimdi şurada benim sevdiğim bir rampa var. Oradan yan yan yapacağız. Şurada. Heh. Bura mı? Yok. Bura değil. Bura değil. Bura değil. Bu mu? Dur bakayım. Başka rampa var mı o zaman yoksa? Bu aynen bu. Lan sen rampanın önüne nasıl geçersin benim? Şerefsiz, çekil lan yolumdan. Şimdi dön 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 dön. Lan dursana ya. Çocuk kalktım. Gelin arkadaşlar, 1 1 1 1 1 1 1,5 gibi. Yürüyorum. Siz de girebilirsiniz yani. Bir arkada birkaç arkadaşım daha var. Onlarla yürüyorum. Gelebilirsiniz. Lütfen. Buradan. Oo, çok pis oldu. Neyse dön. Nereden nereye diye sorma yani, bazen bayağı gidebiliyorum yani yürüyüş yolunda. Gelin gelsin ya, gelin gelsin. Neyse şey de kararmış. Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın. İlk videoyu siz gelebilir, yorumda yapabilirsiniz. Bizi çok seviyorum arkadaşlar. Güle güle. Bye. Bye.